Ölümlü olduklarını düşündükleri için hepsi ölüp gittiler. Aslında bu beden de ölümsüzdür. Bu bedeni ölümlü yapan nedir? Hipofiz bezimizden, yani tepe çakramızda bulunan hipofiz bezimize bağlı salgı bezlerimizde, timüs salgı bezimize ölüm hormonu salgıladığımız için her an yavaş yavaş ölürüz ve belli bir yaşa geldiğimizde sonuç net. Mezarlıkta buluruz kendimizi. Neden? Çünkü bizim tutumumuzda öleceğimiz, bir gün gelince toprağa gömüleceğimiz burada vardır. Toplumda kime sorarsanız sorun aynı cevabı alırsınız. Bir gün öleceğiz. Evet, öleceğiz. Bunu söylediğimiz sürece öleceğiz. Peki şunu diyen duydunuz mu? Ben ölümsüz bir varlığım. Ben sonsuza kadar yaşayacağım. Yok değil mi? Ben diyorum, ben sonsuza kadar yaşayacağım. Ben bu bedeni yaratan özün, özün olduğunu biliyorum. Ben bu bedeni yaratmış olan ve aynı şekilde tekrar bozmuş olan, tekrar ölümün kıyısından dönüp yeniden yapılandıran birisiyim. Ben bunu deneyimledim. Bu mucizeydi. Beni kontrol eden profesörler topluluğu, bir kişi değil, profesörler topluluğundan bahsediyorum. Öğrencileri dahi gelip şaşırdılar. Bir sürü testler yaptım ve ben bunu yaptım. Bunu yaptığım için söylüyorum. Herkes yapabilir. Nasıl yapabilir? Tutumu değiştirdiğimizde gözlemci etkisi değişir. Gözlemci etkisi neyse onu yaşar. Hepimizin bunu yapmasını diliyorum.